Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde butonlar arasında butonlara tıklama özelliği vereceğiz. Butonlarda başka activity main'lere gidecek, yani başka sayfalara gidecek. Bunu göreceğiz. Şimdi şuradan şöyle butonuma, 5. sınıf butonuma geliyorum. Buna on click özelliği vereceğiz. On click özelliğine geldim. 5. sınıf diyebilirim. Tamam. On click özelliğimizi verdik. Hemen unutmadan burada Java'ya gidelim. Buraya hemen public void 5. sınıf parantez içinde 5. sınıf diyelim. Sonra bir parantez açıyorum. Göster diyeceğim. View ve göster göster view diyelim. Üstü parantezi açalım ve daha sonra bunların komutlarını yazmak için geriye döneriz. Şimdi yani aslında ne yaptık? Butonun görmesi için şey tanımladık. Yani tıkladığında ne yapacağı aslında burada yazmış olacak. Ama ilk önce ikinci aktiviteyi de ekleyelim. Burada bu kısma geliyorum. Gördüğünüz gibi com.balbayrak Fen Laboratuvarı yazıyor. Bu kısma geldim. Şöyle sağ tıklıyorum. Sağ tıkladığımda New diye bir yer var. Oraya geliyorum. Bakın burada ekleyeceğiniz şeyler var ama biz ne ekleyeceğiz? Activity ekleyeceğiz. Activity'ye geldim. Galeriye geldim. Galeriye geldikten sonra boş bir aktivite sayfası seçiyorum. Aynı ilk seçtiğimiz gibi. Next diyorum. Burada aktivitemizin ismini verebiliriz. Ben vereceğim. 5. sınıf olduğunu hemen söyledim. Burada da başka Launcher Activity var. Buna değinelim. Bunu seçmeyeceğiz. Çünkü ben ilk açıldığındaki ana ekranım bu olsun istemiyorum. Mesela bunu nerede ekleyebiliriz? Şöyle bir şey. 23 Nisan'dır atıyorum. 23 Nisan'a özel bir arayüz yapmışızdır. Daha sonradan projeme eklemişimdir. Revizasyona gidiyoruzdur. 23 Nisan haftasında eklediğim o aktivite sayfasını ilk açtığımda görünmesini isterim. O zaman bunu daha sonraki aktiviteleri eklediğinizde işaretleyebilirsiniz. Ama şu an ilk açtığımız main activity açılmaya devam edecek. Yani Fen Laboratuvarı'nın ilk sayfasını görmüş olacağız. O yüzden bunu işaretlemiyorum. Finish diyorum. Bakın, ikinci aktivitem 5. sınıf aktivitesi eklenmiş oldu. Burada tekrar butonlar ekleyeceğim. Tekrar text view'ler ekleyeceğim. Hatta bir tane yapalım. Şöyle buradan eklemek istiyorum. Yine burada şurayı siliyorum. Linear layout'la çalışacağım. Altta değiştirmedi. Şöyle yapalım. Şu an altta değiştirdim. Şimdi tekrar linear layout'la çalışacağım. Buraya bir text view ekleyebiliriz. Peki. Neydi? Match parent wrap content. Text ekleyebiliriz. Text. Böyle beşinci sınıf yazsın. Şu an ne yazmayacağımı karar veremediğim için bekliyorum. Beşinci sınıf yazsın. Sonra Gravity'den center diyelim. Bunu ortalasın. Ya da margin top'la da yapabiliriz bunu. Yukarıdan biraz aşağıda görünsün. Margin top'la. Buna da 50 60 mı demiştik? 60 dp. Ayarını verelim. Text size'a gelelim. Biraz büyütelim. Buna da 40 SP desek. Evet. Sonra margin left kaç, ne kadar uzaklıktaydı? 30 az 60.
DP aynen. Diğer taraftan da margin right 60 dp olsun. Burada match parent demeyelim. Wrap content diyelim. Yani tek sadece yazımın boyutu kadar olsun. Buna da 90'a 90 desek. Ya da şöyle kendimizde. Neyse kalsın, bunu daha sonra ayarlayacağım çünkü. Text view'ümü artık şöyle kapatabilirim. Daha sonra butonlar ekleyebilirim. Ekleyeceğim de zaten. Çünkü burada konular yazacak. Şöyle konular yazacak. 5. sınıfın üniteleri yazacak. Tıklanacak. 5. sınıfın ilk ünitesinin ilk başlığına gidecek gibi şeyler olmuş olacak. Match parent, wrap content. Tabii butonu buraya yazarsam direktman şu sağ üstte atıyor ya da sol üstte atacak. Hepsini bir arada atacak. O yüzden şöyle yapacağım. Buradaki ana linear layout'uma orientation'ı vertical seçiyorum. Sonra burada tekrar bir linear layout açıyorum. Linear layout. Burada da match parent, wrap content. Burada da tekrar orientation'ı vertical seçip butonları buradaki linear layout'ın içerisine eklemiş olacağız. Şöyle buton. Mesela şimdi gözüksün diye yazıyorum. Birinci ünite ama ünitenin ismini buraya yazacağız. Ben text size'a yazdım bu arada. Text size'a değil de direktman text. Beşinci şey birinci ünite. Geliyorum. Kapatayım. Daha sonra buton ayarlarımızı da yaparız. Tekrar bir buton ekleyelim. Bu butonun ismi de ikinci ünite olsun şimdilik.
İkinci ünite olsun. İki tane buton eklemiş olduk. Ama dediğim gibi bunun ince ayarlarını yapacağım. Şu an sadece göstermek istediğim aktiviteler arasında geçiş yapmak. Şimdi burayı bırakalım. Buradan şuraya gelelim. İlk main Java kısmına geliyorum. Burada şu unutmadan buradaki butonları, neyse onu sonradan halledeceğim. Yani şöyle yapacaktım. 5. sınıfın Java'sına gelip de buraya da public void şimdi buraya ana sayfa diyemiyorum. Buraya ne demiştik? Aa, buraya ana sayfa demem lazım. Yani şöyle aynı isimleri versek de olur. Çünkü farklı sayfalarda çalışıyoruz. Ama neyse, bu 5. sınıf olarak kalsın. Tamam, bu 5. sınıf olarak kalsın ama şöyle aynı isimleri verebiliyorum ama dediğim gibi okunurluk açısından aynı isimler olmasın. Buraya bir tane şöyle yapayım. 5. sınıf aktivitesine geldim. Buraya bir buton daha ekleyeyim. Bu şu anlık sadece göstermelik bir buton olacak. Match parent, wrap content. Bunun ismini verelim. İsmi ne olsun? Ana sayfaya git olsun. Next ana sayfa. Şimdi buna tıkladığımızda da ana sayfaya bize götürsün. Bu butonumuz da ana sayfa olsun. Şimdi buraya geleyim. 5. sınıf Java'ya geleyim. Buraya bir ana sayfa diye bir şey tanımlayacağım ama butona on click özelliği vermedim. Hemen onu da gidiyorum. On click özelliği veriyorum. Ana sayfa diyelim. Şimdi burada ana sayfa dedim ya. Burada da ana sayfa yazdım. Birebir aynı olması önemli. Büyük V ile view diyorum. Sonra süslü parantezimi açıyorum. Burada bırakalım. Yani burada bırakalım derken bu bölümü burada bırakalım. Şimdi ne yaptık? Bir tane main activity'm var. Şöyle yapayım, görelim. Main activity'mde butonlarım var. Mesela 5. sınıf butonuna tıkladığında ne istiyorum?
5. sınıf sayfasına, şuradaki sayfaya gitmesini istiyorum. Bana burayı göstermesini istiyorum. Ama şu an bunu çalıştırıp yapmaya kalksak çalışmayacak. Çünkü biz daha sayfaya gidecek kodları yazdırmadık. Bu sayfaya gidecek kodları yazdıracağız şimdi. Ana sayfanın Java kısmına geliyorum. Burada zaten 5. sınıfa gitmesi için bir bölüm açmıştık. Şimdi bu tarz işlemlerde ne kullanacağız? Intent kullanacağız. Intent büyük. Intent diyorum. Sonra yanına küçük bir intent daha yazıyorum. Intent intent eşittir new intent olsun. Şimdi nereden gidecek? Nereye gidecek? Nereden gidecek? Main activity'den gidecek. Main activity'den gidecek. Nokta this diyorum. Bir virgül koyuyorum. Nereye gidecek? Beşinci sınıf nokta class'a gidecek. Aynen öyle. Şimdi bu şekilde yazmam lazım. Nasıl isimlendirdiyseniz. Burada isimlendirmeniz farklı olabilir. Main Activity 1, Main Activity 2 olabilir. Nereden nereye gideceği. Bir de ilk verdiğimiz, bakın burada bize şey de söylüyor. İlk verdiğimiz context, ikinci verdiğimiz class yapıda olması lazım. O yüzden class uzantısını da yazdık. Şimdi bunu yaptık ama bunu yapmış olsak bile, şuraya noktalı virgülünü koyalım. Bunu yapmış olsak bile şu an hala açtığımda, tıkladığımda gitmiş olmayacak. O yüzden bir metot kullanacağız. Bu da start activity. Start activity. Zaten bakın içerisinde intent yazıyor. Bize bir intent soruyor. Buraya da intent demiş olacağız. Şimdi çalıştırırsak çalıştığını görebiliriz. Bu işlemi mesela ana sayfa koyduk ya 5. sınıfa. Ana sayfa butonuna gidip Java kısmına gidip tekrar intent intent new intent dediğimde bu sefer seçeceğim kısım ne olacak? 5. sınıf sayfasında main activity kısmına git olmuş olacak. Sonra tekrar tekrar start activity deyip çalıştırmış olacağım. Şimdi emülatörüm açıldı. 5. sınıfa tıklıyorum.
Açılmadı mı? Açıldı. 5. sınıfa tıkladım. Biraz geç düştü ama olsun. 5. sınıfa tıkladığımda bakın 5. sınıf sayfasına beni taşıdı. Buradan işte tekrar butonlar koydum. Butonlara kod yazmadım ama hemen gidip yazabiliriz. Mesela ana sayfaya gidip yazalım madem dışarıda kalmasın. Şurada durduruyorum. Çok fazla RAM'imi zorluyor. Fan çalışıyor. Fan sesinin size gelmesini istemiyorum şu an. 5. sınıfa gittim. 5. sınıfta neydi? Ana sayfa diye butonum vardı. Ben buna on click özelliği vermiştim. Sonra 5. sınıfın Java kısmına gittim. 5. sınıfın Java kısmında ana sayfanın bölümünü açtım. Buradan tekrar ne diyeceğim? Intent diyeceğim. Intent, küçük intent. Sonra eşittir diyorum. Sonra new diyorum. New intent. Aa, new intent diyorum. Nereden gidecek? 5. sınıftan gidecek. Nokta this diyeceğim. Nereye gidecek? Main activity'ye gidecekti. Main activity'ye gitmiş olacak. Yalnız bu da class yapısında olduğunu söylemiştik. Noktalı virgülümü koyuyorum ve aşağıya ne demiştik? Start activity kısmını koyuyorum. İçerisine de intent yazıyorum. Artık burada ana sayfa butonuna bastığımda da tekrar ana sayfaya gitmiş olacak. Şöyle tekrar çalıştıralım. Bakın açıldı. 5. sınıfa bastım. 5. sınıf sayfasına geldi. Ana sayfaya bastım. Ana sayfa ekranına geldi demiş oluyoruz. Burada da göstereceklerim bunlardı. Yani aplikasyonda sayfalar arasında geçiş yapma. Şimdi ben diğer bölümlere de doldurmaya başlayacağım ama sizi böyle aynı şeyleri tekrar tekrar izletmek istemiyorum. O yüzden bu video burada bitiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.